Merhaba değerli takipçilerim, hepiniz benim kanalıma hoş geldiniz. Ben sosyal güvenlik uzmanı Erhan Göktaş. Bugünkü videomun konusu böyle birkaç tane soru başlıklarını anlatacağım ben size. Ki ben geçen gün e, Tarım Ek beşle bir sigorta hakkında bir video yapmıştım. Tabii bununla ilgili birkaç tane soru geldi. En azından bu soru başlıklarını anlatarak kafasına takılan bir şey varsa bana özelde, gerekse WhatsApp üzerinde, gerekse de diğer sosyal medya mecralarında bana özelde iletişime geçerek soru cevaplarını alma ihtimaliniz yüksektir. Ben bunu eğer bana sorulan soruları hepsinde bir video haline getirirsem bu videonun herhalde süresi bir yirmi beş otuz dakika olur. Çünkü bu hepsinin e, geniş kapsamlı olarak derin içine girerek bunları bir anlatmam gerekiyor. Şimdi bana vatandaş yazmış, ben tarım ek beşli olursam ben yurt dışına çıkabilir miyim? Bu benim için bir engel teşkil eder mi? Vatandaş yazmış, ben ek altılıyım, tarımla uğraşıyorum ancak ek beşli olma ihtimalim var mı? Ek beşli olursam bu ek altı benim ek beşli olmama engel olur mu? Vatandaş yazmış, ben tarım ek altılıyım, ben ek altı primlerimi ödemek zorunda mıyım? Bunun başka bir yolu yok mudur? Vatandaş yazmış, ben çocuğumu ek beşi yapabilir miyim? Bunda yaş kriteri var mıdır? Vatandaş yazmış, ben ek beşi olabilmem için benim orada bulunmam, ikametim orada bulunma zorunluluğu var mıdır? Vatandaş yazmış, ben ek beşi olursam, ek beşte çalışırsam eğer senelik izin ve kıdem ve ihbar tazminatım olur mu? Yani bunun gibi vatandaş yazmış, ben isteğe bağlı Bağkur primlerim borcum vardır. Bunu ödeyebilir miyim ya da sildirebilir miyim? Vatandaş yazmış, ben hangi durumlarda primlerimi iptal edersem daha sonra İ H, İ H yoluyla bu primlerimi geri alabilir miyim? Ve geri alırsam güncel rakam üzerinden mi ödeme yaparım yoksa daha düşük bir rakam ödeme yaparım? Bununla ilgili soru yazmış. Vatandaş yazmış, ben hangi durumlarda e, tarım ek beşli ve ek altılı olursam var olan benim tarım e, ek altılı benim prim borcum iptalini verebilir miyim ve da var olan prim borcumu nasıl kurtulabilirim? Bununla ilgili birçok soru vardır. Yani benim burada anlatmadıklarım o kadar çok soru gelmiş ki. O yüzden siz bana WhatsApp üzerinde özel olarak iletişime geçerseniz ben her sorunuza mutlaka Böyle yazılı olarak bir cevap veririm. Unutmayın ki ben sizin uzmanınızım. Evet, bugünkü videom da bu kadardır. Daha fazla değerli vaktinizi almak istemiyorum. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Benim videomu beğeni yapmayı, like atmayı ve abone olmayı ve kendi sosyal medya hesabınızda paylaşmayı unutmayın ki bilgi bir hazinedir. Bilgi ancak paylaştıkça güzeldir.